Abi ya. Beni bugün öldüreceksiniz, bir şey olacak yani. Öf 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 öf. Yine ödüm bokuma karıştı. Hadi buyur. Neyse ya. Oğlum bak, ben bir şey anlatırken <laughs> beni öldürmeye çalışmayın. Yani ben konuşmuyorken vurun amına koyayım. <laughs> Evet, taksici şu an beni kesiyor. Üstümdeki korumalara bakıyor. Bunlar da ama koyayım ne giyiniyor ya. Hiçbir şey olmaz buna. Binle gitse çarpışsa bir şey olmaz. Kaskı var, montu var. Dizliğini takmış. Vallahi bunlara hiçbir şey. <laughs> Ta dayanamıyoruz. Dayanamıyorum. Ben taksiciyim. Ya Allah, Mecidiyeköy'de herkes zombi zombi. Hop hop hop, ne yapıyorsun ya? Öf, yüreğim götümden çıktı ya. Bak hala aklım orada. Hala aklım orada ya. Ya vursaydım abi ya. Ya vursaydım ya. Allah Allah. İşe gidiyorum oğlum ben. <laughs> Hala neyin derdini. Oğlum mesaiye geç kaldım geç. Bir de seni öldürmeyeyim. <laughs> Anlamıyor musunuz ya? <laughs> Oğlum ben harcaması bol adamım. Maşallah lazım. Hapislerde çürüyemem yani, onu diyorum falan. Ha, benim de suçum yok yani. Yeşil yanıyor ya, yeşil. Allah Allah. Orada 1000 tane adam bekliyor, bir tane çıkmış oradan. Akıllı ya. Ben geçerim buradan. Hazır hiçbir şey yokken koşayım da. Allah Allah ya. Oğlum sabah sabah delirtti beni ya. Şöyle bir Burak Kut patlaması mı yapsam şuradan şöyle kanaşın falan. Var mı rampa? Pardon. Rampa varsa vallahi uçabilirim şu an. O kafadayım yani. Ya şuraya bir şey saplandı ya. Saplandı. Ödüm bokuma karıştı oğlum ya. Yayaya çarpmak falan sıkıntı oğlum bu işler.
Hayır ben arabaya çarpayım, ben uçayım, bende yani her şeyde. Yaya sen niye atlıyorsun? Sen yayasın ya, yaya. Duracaksın abi. Yeşil yanıyor bana zaten. Daha uzatayım mı bu konuyu? Oğlum bak şimdi yeşil yanınca ne oluyor ben sana <laughs> anlatayım. Şimdi yeşil yanan kişi o geçer. Sana kırmızıysa durursun. Yani bunu mu anlatayım abi? Hop bir şey ölmüş yolla. Allah Allah ya. Ya tüm konsantrasyonum falan yerlerde. <laughs> Ne güzel muhabbetimi yaparak konuşarak gidecektim abi. Şimdi sen yok ABS devreye girdi, pataküte pataküte durdum falan. Ay araçlarla bunu yaşıyorum zaten de yayayla pek yaşamışlığım yok yani. Soruncuk falan. <laughs> Evet, eski bölüm atıfta bulunaraktan yayalara soruncuk diyorum şimdi. Soruncuk dayılar. Çok mu yeri çekiyor ya? Bende de bu var beyler. Ben bakmıyorum biliyor musunuz? Yani kameranın açısını falan görmek için. Ben şöyle elimle şöyle tamam lan bu yolu da alır. <laughs> Biraz da şuradan alsa biraz leblebi. <laughs> Yani o anlamda hop biraz üşengecim. Ergen adamın ilk sevgilisinden ayrılması gibi aklımdan çıkaramıyorum abi o yayanın yola atlayışını. Hadi buyur. Ben şimdi bununla mı yaşayacağım? <laughs> Tüm derdimi tasamı bırakıp dayının yola atlaması falan. Yıllarca aradan 2 yıl geçiyor hala onu düşünüyorum. O sen yola niye atlıyorsun ya falan. <laughs> Neden atlıyorsun yani? Yeşil bana yanmış. Bana benim hakkım ulan hakkım. Hakkıdır hakka tapan lan. Adama da sövdüm galiba ha. Evet. Bu saçma mevzu olmasaydı ben bir konuya girecektim. <laughs> Neyse gireyim abi. Saçma sapan bir yayanın yola aniden atlaması, kendisine kırmızı yanıyorken atlaması ile başlayan bir günden günaydın. Belli bir konu yok gibi de yine de şundan bahsetmek istiyorum. Bu hayatımızın her alanında, her yaş diliminde olan yarış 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 modu abi. Milletin senin söylediğinin üstüne artık birim olarak ne veriyorsan o verdiğin birimin bir tık üstünü söyleyerek oğlum ona bir şey mi ben diye, ya ona bir şey mi ya ben <laughs> bir kere çok şeyimdir falan diye anlatan ablalarımız, abilerimiz Var, mevcut. Çoklar hem de. Sürekli bir yarış, sürekli ben hani kötüyü de anlatsan, kötü bir şey de anlatsan daha kötüsü başıma geldi. İyi bir şey anlatsan daha iyisi abi aslında bende. Veya da hadi onda yoksa bile o pazarlayacağı bir böyle kuzeni var yani. Benim dayı oğlu da bu var falan. Hani sende 700 mü? Dayı oğlu binlik falan. Abi üniversiteden o yarışın şeyi başlıyor artık böyle. Yarıştan kastım da şu. Abi bizim bölüm abi o kadar zor ki. O kadar zor ki. Yani mukavemet dersinde götümüze kazık sokuyorlar. Öyle soru çözmeye çalışıyoruz falan. Ya Allah Allah lan tamam. Yani bir de bu daha çok şeyde oluyor. Şimdi burada hiç şey yapma. Ya benim genel bu yaşıma kadar yaptığım gözlemden bu çıktı abi. Yapacak bir şey yok yani. Atıyorum sen X bölümüne girdin. Yüksek puanım var. Birkaç tık aşağısı ama aslında ben de o bölüme girebilirdim kafasında olan B kardeşimiz Y bölümünde okurken diyor ki abi bizim bölümde şu bilmem ne Apple Bottom Jeans dersi <laughs> yani abi ya inanılmaz, geçen yokmuş ya abi bak geçen sene 50 kişilik sınıftan 48'i kalmış diyorum sana ya. Daha ne olsun abi? Geçen iki kişi de neyle geçti dersin? D de. Aa, biliyorum evet. Bunu biri de anlatmıştı ya diyorsun sonra içinden. Abi hep bir yarış ya. Ya neden abi? Yani hepimiz <laughs> kardeşiz. Yani öyle değil miydi abi? Ya niye ya? Anlamıyorum bazen insanları yani. Yarış yarış yarış. Abi sana bir şey diyeyim o zaman. Şimdi sen hazır konusunu açmışken. Abi bizim de molekül modelleme ve genetik aerodinamiği falan. <laughs> Yani bilmiyorsun ya diyelim hani bölümün çok alakasız o konuyla. Yani babalasa da olur. Hani anlamayacaksınız o derste bize gen yaptırıyorlar yani. Ama nasıl zor, nasıl zor. Herkes de bir yani o ne bileyim 50'de abi 48'i kaldı, ikisi geçti mi dedi. Abi diğer taraftan hemen 80 kişide 3 kişi geçti oluyor. Oranlıyorsun. Sizinki daha zor galiba. Dur bakalım.
Hep bir yarış ya. Hem zor algısını sana verdi mi abi? En başta da şey algısını veriyor. Abi biz de mezun olanlar şunu şunu yapıyormuş. Bunu oğlum adam bak bilmem nenin CEO'su olmuş ya. Bilmem nenin CEO'su falan. Arkadan polis. O. Abi ya. Beni bugün öldüreceksiniz, bir şey olacak yani. Öf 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 öf. Yine ödüm bokuma karıştı. Hadi buyur. Neyse ya. Oğlum bak, ben bir şey anlatırken <laughs> beni öldürmeye çalışmayın. Yani ben konuşmuyorken vurun amına koyayım. <laughs> Yani ben bu Moto GoyGoy kanalıma hani ölüyordum, kaza yapıyordum, bariyere giriyordum falan tarzında videolar koymak istemiyorum abi. Ben muhabbetimi yapıyorum burada. Ben bunları koyacağım ya. Bir bana izin verirseniz lütfen yani. Allah Allah. Ya konu neydi, ne oluyor ya? Mesela ölümde de yarıştırıyorlar kendilerini. Benim götüme kazık girdi diyen adama... Neyse. Pisleşmeyelim. Sonuçta bunu aileler de izliyor. <laughs> Siktir amına koyayım. Hangi aile izlesin ya? Hanım, Moto Goy Goy'un 4. bölümü çıktı. <laughs> Çıktı anam çıktı, dur. Çayı demleyeyim hemen açalım. <laughs> Rıfat oğlum. <laughs> Geleceğim mi, Moto GoyGoy izleyeceğiz. <laughs> Geliyorum anne falan, içeride <laughs> çekiyor. <laughs> 5 dakika işim var. <laughs> Sen adamsın, bana yol verdin. Teşekkürler. Evet. Belediye işçisini nasıl biçtim? <laughs> Yani ben böyle videolar koymak istemiyorum abi. Yani ya en son yarış yarış diyordum değil mi ben? Benim ilgim mi dağıldı acaba ya? Bu kadar şeyin ard arda gelmesi biraz şey. Allah Allah. Evet abi, konumuz yarış yarıştı. Şimdi biraz ne dediğimi unuttum açıkçası. O yüzden toparlıyorum. Çok güzel ya. Oradan en soldan şöyle sağdan gel. Geniş geniş gel ama böyle. Dağlar gelir. Abi sonra mevzu. Mezun oldun, işe girdin. Bu sefer de aynı döngü şunun için başlıyor. İş yeri övmece abi. Oo, hapşurmam geldi.
<laughs> Kaskın içinde hapşurmak da tam bir şey bırakıp kendi bokunda boğul der gibi. Buna kusan var ya. Üniversitedeki o yarışı yaptı mı abi ekürler? Hem de yakın dostlar, yakın arkadaş olma ihtimali olanlar yaptı bunları. Daha sonra mezun oldular. Bir şekilde işe girdiler. Abi ilk başta yine övmeler abi. Abi bizim şirkette bak şimdi benzin parası veriyor. Maaş zaten dolgun abi. Yemekleri görmen lazım oğlum. Her gün baklava. Şöyle de böyle de övüyor övüyor övüyor. Bu ilk başlangıç abi. Aradan bir sene geçiyor böyle atıyorum. Şey diyorsun. Abi yalnız işte nasıl Moto GoyGoy falan. Abi iyi çok yoğunuz ya. Acayip çalışıyoruz oğlum. Falan anlatıyorsun. Şöyle böyle oğlum yani akşam da arıyorlar. Hafta sonu da iş bitmiyor abi falan. Trafiği okuyamıyorum değil mi bugün? Öyle oldu. Neyse. İş bitmiyor abi. Anlatıyorsun tamam abi. Ondan sonra şey diyor. Oğlum bak 10 gün bak haftada 7 gün var. Ben 10 gündür mesaiye kalıyorum. Mesai ödemiyorlar. İt gibi çalışıyoruz. Ve yemek olaraktan da bir kuru ekmek buyur. Durmadan Çanakkale zaferinin bize menüsünü veriyorlar. Her gün zafer diyorlar. Buyur. Şimdi ben ne yapayım? Benim de hayatım bu kadar zor. Daha düne kadar övüyordun abi. Şimdi ya işte bu dediğim yarış yarış, hani sen desen ki lan bizim şirket çok seksi falan, olur mu oğlum, bizim şirkette bir göt var, inanamazsın <laughs> falan. Devamlı yani sen ne anlatıyorsan onun yarışı mevcut yani, hani kurtuluşun yok ya. Ya eskiden sineye çekerdim abi. Ama artık yaş oldu yani, anladın mı? Hani bir 27 yaşında bir vatandaşım abi. Geç abi, geç sen, geç abi solu. Bak sol yapıyorum. Sol. O yüzden eskiden sineye çekiyordum. Şimdi çekemiyorum abi. Şimdi bam güm söylüyorum ya bırak. Amına koyayım. Yani artık şu gerçekleri bir konuşalım ya. Böyle bir bölüm yapacağım abi. Artık şu konuşamadığımız şeyler var ya arkadaşlar. Artık şu gerçekleri bir gün yüzüne çıkarsak mı ya? Bir desek mi yani abi senin ben yalanını. Ya çünkü bu kolpacılara bir şey demediğin sürece devam ediyorlar abi. Daha da bir tık üstüne deniyor yani. Deneme yanılma.
Bir şey anlattı. İnandın mı abi? Yani inanmış mı gözüktün? Hani diğerlerine de anlattı. Herkes çılgın tepkiler vardı. İnanmıyorum ya. Gerçekten mi falan. O onu diyor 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 ki ulan şimdi ben bir birimlik salladıydım. Bunu okey dediler. Bir de 1.2'yi deneyelim. Onu bu sefer salıyor meydana. Bakıyor onun da geri dönüşleri fena değil. Sonra 1.4, 1.6, 2 vur baba falan. Ziya'ya kadar yolu var sonra. Çakıyla aslan öldürüyor yani. Evet. Yaya ezmeli. <laughs> Bol ölümlü. <laughs> Bir Moto GoyGoy bölümünün sonuna geldik daha doğrusu. Bugün günlerden çarşamba. Değil lan. Bugün perşembe amına koyayım. Aa, perşembe olmuş. Bak mutlu oldum. <laughs> Evet, perşembe gününden selamlar, iyi günler, görüşmek üzere.